Değerli izleyenler, E Y T sürecini takip ediyoruz diyelim. Sıradaki haberimize, daha doğrusu bağlantımıza geçelim. Önemli bir bağlantı. Eminim pek çok aile şu an ekranlarının başında bizleri izliyor. Onlar da merakla bekliyor. S M A'lı bebeklerin ailelerinden bahsediyoruz. Bugün S M A'lı bebekler için bilim kurulu toplanıyor. Fahrettin Koca başkanlık yapacak ve o toplantıyı da arkadaşımız Ertuğrul Tunç takip ediyor. Detayları alacağız. Ertuğrul.
Yılın ilk toplantısı yaklaşık iki saat sonra başlayacak Gizem. Senin de söylediğin gibi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında saatler on dördü gösterdiğinde o kritik toplantı başlayacak ve masadaysa önemli iki konu var. Bunlardan ilki ikinci ve üçüncü ilacın kullanımı, ikincisi ise hangi gruba kullanılacağı konusu. Bilindiği üzere S M A ilerleyici ve kalıtsal bir kas hastalığı, oldukça da riskli. Bunun tipleri var. Tip bir, tip iki, tip üç, tip dört diye devam ediyor. İşte bu nedenle de özellikle tip bir noktasında ailelerin ciddi bir beklentisi var. En riskli olanı da tip bir. Özellikle altıncı aya kadar bebek doğduktan hemen sonra aslında kendini gösteren bir hastalık ve çok sınırlı bir süresi var tedavi edilmesi için. Bunun içinde kullanılan bir ilaç var. Bebek bir yaşına gelmeden bu ilacın uygulanması gerekiyor. Zolgensma o ilacın adı. Ancak oldukça pahalı bir ilaç. Bu nedenle de aileler bu ilacın S G K kapsamında karşılanmasını talep ediyorlar. Tedavi ise genellikle ne yazık ki yurt dışında Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Dubai gibi ülkelerde, bu bölgelerde yapılabiliyor ve de iki milyon dört yüz bin dolar ila üç milyon dolar arasında bir maliyet var. Bu nedenle de işte ailelerin hem süresi kısıtlı hem de oldukça yüksek bir maliyet olduğu için hızlı harekete geçilmesi açısından bugünkü toplantının kritik olduğunu belirtelim. Çünkü tedavi tip bir için uygulanacaksa bazı kriterler var demiştik. Örneğin çocuğun iki yaşını geçmemiş olması ve belli bir kilonun altında olması gerekiyor. Bu nedenle de aileler zamanla yarışıyor. Onun için gelecek olan haber oldukça önemli. Demiştik ilerleyici kalıtsal bir kas hastalığı olduğunu söylemiştik. Bu nedenle de ailelere bilindiği üzere bir ücretsiz tarama desteği veriliyor. Aile aile sağlığı merkezlerinde aileler talep ederse bunu alıp ondan sonra tedavilerine, eğer kendilerinde böyle bir durum varsa tedavilerine başlayabiliyorlar. Aynı zamanda da kas hareketlerini kontrol eden omuriliğin etkilenmesi sonucuyla ortaya çıkan bir rahatsızlık S M A. İlerleyen dönemde eklem hareketlerinde kısıtlılık, skolyoz, beslenme ve solunum gibi bazı problemler ortaya çıkardığı için de özellikle ailelerin bu noktada Sağlık Bakanlığı'ndan gelecek olan habere kilitlendiğinin altını bir kez daha çizmekte fayda var. Görülme sıklığı altı bin ila on binde bir ve Türkiye'de yılda yaklaşık yüz elli bebek S M A'lı olarak doğuyor. Bunun tabii ki belirttiğimiz gibi tipleri var.
O nedenle de özellikle tip bir noktasında harekete geçilmesi için ailelerin önemli bir çağrısı var. Söz konusu ilaç acaba bugün ele alınacak mı? Ya da alınacak olan ikinci, üçüncü ilaçlar hangileri olacak? Öncelik tip bire mi verilecek? Tip iki, tip üç için mi kullanılacak? Tüm bunların, tüm bu soruların yanıtlarını aslında bizler bugün yılın ilk toplantısında almış olacağız. Toplantı sonrasında yine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan bir açıklama geleceğini söyleyelim. Ancak yazılı bir açıklama beklendiğini belirtmekte fayda var. Sonrasında ise işte yılın ilk toplantısından çıkacak olan kararları kamuoyuyla duyacağız Gizem.